Bazen böyle dilimize pelesenk olmuş, sürekli kullandığımız bazı lafların ardında ne kadar şaşırtıcı, hatta kan dondurucu hikayeler yattığını hiç düşündünüz mü? İşte bugün o hikayelerden birinin, çok bilindik bir deyimin izini süreceğiz. Bu lafı kesin duymuşsunuzdur, yani duymayan yoktur herhalde. Arkadaş ortamında, iş yerinde ya da bir aile sohbetinde, hani birine böyle kibarca haddini bildirmek istediğimizde pat diye yapıştırdığımız o meşhur deyim. Anlamı gayet açık aslında, değil mi? Birinin biraz havalanmış egosunu nazikçe indirmek için o kadar da vazgeçilmez değilsin demenin bir yolu. Yani bir çeşit iğneleme, bir kinaye sanatı. Hah, işte işin en merak uyandıran kısmı da tam olarak burası. Bu ifadenin kökeni var ya, bizi hiç ama hiç beklemediğimiz bir yere, tarihin bayağı karanlık bir sayfasına götürecek. Hazırsanız o zaman yolculuğumuz başlasın. Hikayemiz bizi alıyor, ta İngiliz sömürgeciliği dönemine götürüyor. Hani şu üzerinde güneş batmayan imparatorluk dedikleri zamanlar. İngiltere'nin gözü dönmüş bir şekilde sürekli yeni pazarlar aradığı o yıllara. on yedinci yüzyıl. İngilizler Hindistan'da gücü ele geçiriyor ve akıllarında basit ama çok karlı bir plan var. Bu koskoca ülkeyi, bu milyonlarca insanı kendi ürünleri için devasa bir müşteri kitlesine dönüştürmek. Özellikle de o dönemde sanayi devrimiyle coşmuş durumdalar. Avrupa'da nam salmış kumaşlarını Hindistan'a satıp inanılmaz paralar kazanmayı hayal ediyorlar. Kağıt üzerinde her şey mükemmel görünüyor ama evdeki hesap çarşıya uymuyor. İngiliz tüccarlar Hindistan'a ayak bastıklarında hiç ama hiç beklemedikleri bir şeyle karşılaşıyorlar. Karşılarında öyle güçlü bir rakip var ki, ama bu rakip başka bir devlet falan değil, bizzat Hintlilerin kendisi ve ürettikleri kumaşlar. Ortada inanılmaz bir zıtlık var. Düşünsenize, bir tarafta İngilizlerin fabrikasyon, seri üretim malları, diğer tarafta ise Hintli ustaların elleriyle, ipekten dokuduğu, kalitesiyle efsaneleşmiş o muhteşem kumaşlar. Ve tahmin edeceğiniz gibi yerel halk kendi el emeği, göz nuru ürünlerine o kadar düşkün ki İngiliz kumaşlarına yüz vermiyor bile. İngilizler ne yapsın? Çaresizce fiyatları düşürüyorlar. Kendi mallarını neredeyse bedavaya, yarı fiyatına satmaya çalışıyorlar. Ama yok, olmuyor. Hintler için o kalite, o gelenek, o alışkanlık fiyattan çok daha önemli. Ve İngilizlerin o büyük ticari hayali işte tam bu noktada duvara tosluyor. İşte hikaye tam da burada korkunç bir hal alıyor. O masum görünen deyimin arkasındaki karanlık sır perdesi aralanıyor. İngilizler pazarda adil bir şekilde rekabet edemeyince akıl almaz, insanlık dışı bir yönteme başvuruyorlar.
Şimdi normalde ticarette kaybeden biri ne yapar? Belki fiyatı biraz daha düşürür, değil mi? Ya da ürünün kalitesini arttırmaya çalışır. Ama hayır, onlar bambaşka, çok daha korkunç bir şey yaptılar. Madem Hint kumaşını piyasadan silemiyorlardı, madem onunla rekabet edemiyorlardı, o zaman o kumaşı üretenleri ortadan kaldırmaya karar verdiler. Bu tamamen kapitalist bir hırsla işlenmiş, tüyler ürpertici bir vahşetin başlangıcıydı. Evet, aynen okuduğunuz gibi yanlış duymadınız. İngilizler o sanat eseri gibi kumaşları dokuyan, o iplikleri eğiren ne kadar usta zanaatkar varsa hepsini tek tek buluyorlar ve o kumaşların bir daha asla üretilemeyeceğinden emin olmak için o ustaların parmaklarını kesiyorlar. Resmen o sanatı kökünden yok etmek, o insanların sadece geçim kaynağını değil, hayatlarını da karartmak için yapılmış bir hamle bu. Hint dokumacılığının bel kemiğini resmen kırıyorlar. İşte o korkunç, o akıl almaz olay, bugün bizim dilimizden düşürmediğimiz bulunmaz Hint kumaşı deyiminin doğuş noktası oluyor. Bir vahşet bir şekilde dilimize yerleşip bir mirasa, bir deyime dönüşüyor. Çünkü bu olaydan sonra o eşsiz kalitedeki kumaşı dokuyabilecek kimse kalmıyor. Kumaş piyasadan çekiliyor, yok oluyor. Yani kelimenin tam anlamıyla bulunmaz hale geliyor. Ve bu gerçek anlam zamanla evrilerek bugünkü alaycı, mecazi anlamına dönüşüyor. Ama hikayede umut verici bir taraf da var. Tüm bu acımasızlığa, bu vahşete rağmen o miras tamamen yok edilemiyor. Hint dokumacılığı bir şekilde küllerinden yeniden doğmayı başarıyor. Bugün bile o kumaşlar hala üstün kaliteleriyle biliniyor ve hatta Avrupa'nın en büyük moda podyumlarında bile o zanaatkarların mirasının ne kadar güçlü olduğunu görebiliyoruz. Yani bir dahaki sefere birine kendini bulunmaz Hint kumaşı sanma dediğinizde artık bu cümlenin arkasındaki o acı dolu, o kanlı tarihi hatırlayacaksınız. Ve bu da insanı düşündürüyor tabii. Acaba her gün kullandığımız daha nice basit kelimenin, deyimin ardında ne gibi unutulmuş, ne gibi şaşırtıcı hikayeler saklı?